Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yapılacaklarımın listesi. Arkadaşlar ilk başta büyü masası yapacağım ve ardından tamir eşyaları için örs yapacağım. Arkadaşlar ben video dışında azıcık bir oynadım. Bu odayı bir genişlettim azıcık ve ardından tarlam genişlediği için şu şeylerden, saman balyalarından aldım. Ve ardından arkadaşlar taş kesici aldım. Bir de gördüğünüz gibi taş kesici. Bir de ardından maden eritme ocağı yaptım arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi bir tane ineğim vardı sadece. Ardından bunları böyle 7 taneye kadar çıkardım gördüğünüz gibi. Bayağı şimdi inek sıkıntımız da azaldı. Bu tarlayı arkadaşlar yarım bırakmıştım çünkü tohumum yetmediği için arkadaşlar. Şöyle tohumum yetmediği için bayağı tohum kastım. Bayağı bayağı bir tohum kastım. O yüzden bu tarlayı böyle bildiğin tamamen doldurdum. Şimdi bir ilk önce bir yatalım arkadaşlar. İlk görevimiz olarak örs yapacağız. Yani bir madene girip demir kasmamız lazım. İlk önce bir pardon yatacağız. Tamam. Şurada bir şöyle bir yatalım. Tamamdır. Şurada bir yatalım. Ardından bir kazmamızı alalım. Kılıcımızı da alalım. Böyle daha güzel oldu bence ya. Hem her yer açık oldu. Şimdi burada arkadaşlar ıvır zıvırlar var. Burada ise ekipmanlarımız var. Biliyorsunuz elmas kılıçla elmas kazmamız vardı. Bir de kalkan yaptım ben. Ardından şurada yani blok tarzı şeyler var. Yani kırık taş kullanırız blok olarak. Ardından odun alalım yanımıza, ne olur ne olmaz. Burada da arkadaşlar madenlerimiz, elmaslarımız. Kızıltaşımız var, altınımız var. Ve ardından elmasımız ve demirimiz var. Ben demir kasacağım. Bir de elmas tam olduğu için uygun. Şöyle bir gidelim madenimize. Kalkan aldık. Şöyle kalkan güzel olacaktır. Şöyle girelim bakalım madenimize. Yalnız meşale almayı unuttuk. Hemen alıp gelelim. Meşale almadık. Meşalesiz madene nasıl gireceğiz? Yemek de almadık. Oo, bayağı unutkan olduk ya. Şöyle bir alalım. Yakında elmas sete geçmemiz lazım. Yemeğimiz yok mu? Haydi yemek kalmamış. O zaman şurada bir iki et yiyelim. İki de ekmek yapalım. Çok güzel. Şurada bir fırınım vardı. Şu kömürün yarısını alalım bir ya. Tamam, 7 tane yeterli. Şuna bir şey olsun. Bir de şurada ben bir ekmek yapayım.
Bunlardan bayağı ekmek çıkar, süs olsun diye duruyorum ama bence birini kıralım ya. Bayağı ekmek yaparız hem. 3 tane ekmek yaparız. Evet, hadi. 5 ekmek güzel. Şunlardan da bir iki tanesini de alalım. Meşalemiz kaç tane var? Meşale, meşale. 33 tane, çok güzel. Tamamdır. Şimdi madene girelim. Hop koyun kardeş. Elmas kılıcımız da var biliyorsunuz. Çok iyi oldu ya. Şuradan şöyle bir gidelim. Burada kömür var. Kömür de lazım olur. Ama ilk olarak amacımız örs. Örs yapmamız lazım. Bu yol kapalı. Azıcık bir ekmek yiyelim ya. Tamam. Ekmeğimizi yedik. Şimdi buraya hiç gitmemişiz. Meşale koymamışız. Bura biraz oyuk. Bayağı bir oyuk. Ve demir. Tamam. Demir lazım olacak bize. 8 tane var. Bayağı gerekli yani. Bir 40 tane falan toplayalım. Tamam. 11 tane oldu. Bence bir ileri daha girelim ya. Hani yanlarda, manlarda, tepelerde yok. Tamam. Bu maden ayrılıyor. Tamam. Kaç ayrılıyor? 3'e. En üstten bir gidelim. Demir gördüm. Alacağım direkt. Bir tane olsun. Şurada demirleri gördüm. Oradan bir de yana ayrılıyor. Tamam. Bu maden biraz garip. Kömürleri de alalım. Elmas kazma da bayağı hızlı kuruyor. Bir de buna kırılmazlık basarsak bayağı iyi. Yani serinin 20. bölümüne kadar yeter. 16 tane oldu. Bir de arkadaşlar obsidyen kazmam lazım. 4 tane. İskelet sesi. Nerede? Gündüz ya. Buradan da bir giriş varmış. Örümcek. Tamam. Oba! Büyüler çıktı mı?
Güzel yerlere geldik. Büyülü ay keşke çıksaydı ya. Çıkmış mı göremedim ki, şimdi bakacağım. Şöyle de atlayayım, tamam. 23, 24. Bayağı bir hemen yaparız. Büyülü ay çıkmış mı? Çıkmamış. Olsun. Yardımcı blok. Şöyle çıkalım. Biz demirlerimizi alalım ya. Uğraşmayalım. Kömürlerimiz de var. Tamamdır. Şöyle kömürlerimizi de alalım. Burada da bir iki tane var. Üç tane vardı. Bakalım devamı gelecek mi? Geldi. 40 tane oldu. Tamam. Şimdi biz bunları çıkaralım, bir eritip gelelim. Ondan sonra da ne olur ne olmaz bir şunu da alalım. 41 olsun toplam. Durun. Yolumuz buradaydı. Hemen şuradan gidelim. Şu demirlerimizi ısıtalım. Şimdi örsü hemen yapacağız muhtemelen. Büyü masası biraz zor çünkü obsidyen var. Bu arada büyü masasını yaparsak muhtemelen kullanamayacağız. Maden eritme ocağında yapalım. Bu bayağı biraz hızlı yapıyor. Tamamdır. Şunu yarı yarıya bölüştürelim ya. Sana biraz daha. Tamam, 18. Bunda bayağı var. Tamam, şimdi o yana koysun. Şu kömürleri de azıcık, bunda bayağı var. Bunda bayağı varmış. Tamam. Şimdi güzel oldu, eşit. 24-25. Bunlar da çıka koysun. Ben hemen çıkınca gelip geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Elimde 41 tane var. İlk arkadaşlar şöyle bir 1, 2, 3 tane yapalım. Ardından gördüğünüz gibi örs. Tamamdır. Örsümüz başarıyla tamamlandı. Örsü bir şuraya koyalım. Ardından bir dışarı çıkalım bakalım. Oo, karanlık olmuş hemen. Hemen karanlık olmuş. Şöyle bir yapalım. O zaman bir ilk önce bir yatalım. Şöyle tamam, yatalım. Tamamdır, yattık şimdi. Şimdi ise obsidyen kasmaya gideceğiz. Madem obsidyen kasmaya giderken şu tarlayı da bir düzeltelim bari.
Zombi yandı. Şöyle bir tarlayı temizleyelim. Bu tarla tekniği çok güzel ya. Bir kova suyla yaklaşık bir bayağı balya elde edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi şunları da alalım. Şimdi de biraz sonra madene gideceğiz obsidyen kasmaya. Bunların hepsi hep seri büyüyor. Ardından şöyle bir 59 tane tohum. 59 tane. Bayağı yetecek kadar var. Şöyle bir dikelim. Örümcek. Bak git. Tarlayı bozduk. Ben onu video dışında düzeltirim. Hiç önemli değil. Her tarafına diktik. Tamam. Şimdi bir şöyle şunlarla da bir ekmek yapalım. İki tane balya yapacağım. Gerisini bir tane balya yapacağım. Bir tane balyamızı yapalım. Ardından koyalım balyamızı şöyle, tamam. Ardından geri kalanına ekmek yapalım hepsini ya. Yiyeceğimiz olur hem. Tamam, ekmek. Durun. Şuraya da şunları koyalım. Ivır zıvırları. Tamamdır. Tamam, bunlar bizde. Durun, tohumu da koyayım. Evet, şimdi maden. Şimdi maden zamanı arkadaşlar. Şöyle bir ışıklarımızı alalım elimize. Ekmeği de şöyle. Tamamdır. Şimdi madene gidebiliriz. 10 tane de demir arttı. Şöyle bir gidelim. Önceki diamond bulduğum yere gideceğim. Çünkü orada bayağı bir şey vardı. Nereden gitmiştik ki böyle? Böyle gitmiştik. Evet, buradan böyle aşağı atladık. Balçık. Koordinatlar 28. Abi öldük. Öldük.
Bu arada arkadaşlar ben Adventure Core'yu açmıştım. Yani Adventure Core'yu açacağım demiştim ileriki bölümlerde. Olsun da demir set bu kadar dayanıksız mıydı ya? Hemen öldük ya. O zaman yavaş gideceğiz. Burada çok damage aldım. Muhtemelen. Abi balçıktan nereden geliyor bunlar ya? Önceki elmas bulduğumda da gelmişti bunlar. Aynen ben buradan düştüm. Mecbur olarak altımızı kaza kaza ineceğiz. Gene damage yedik. Çok tehlikeli yollardan gidiyorum. Bir lava kayıp düşsem demir sette bu kadar dayanıksız olduğunu yeni öğrendim. Şöyle kapatalım şu suyu ya. Suyun merkezi burası. Şu suyu da kapatmak da bayağı zor iş ya. Tamamdır. Şimdi 4 tane obsidyen. Elmas kazmamız gene hızlı, hızlı kırıyor. İkinci. Üçüncü. Ve dördüncü. Tamamdır. Demirleri almadan da duramıyorum ki. Arkadaşlar ben şimdi eve gidip geleyim. Arkadaşlar ben eve geldim, gördüğünüz gibi bayağı uzun yollardan geçtim. Yani yolu karıştırdığım için bayağı uzun geldim. Bir de arkadaşlar şurada benim diktiklerim şeker kamışlar vardı. İnşallah büyümüşlerdir. Aynen büyümüşler. Şimdi bir onları almaya gidelim. Bu kökünden kırmayalım da tekrar uzarlar. Tamam, 3 tane. Gidelim. Şöyle bir gidelim.
Tamamdır. İlk başta bir kağıt yapalım. 3 kağıt tamamdır. Bir tane de inek öldürmemiz lazım deri için, kitap yapmamız için. Hemen zaten ineğimiz çok zaten, 6 tane. 7 tane. Bunu da öldürelim. Tamam. Oo, deri çıkmadı ya. Hele şükür çıktı. Tamam. Git inek çekil, kaçacaksın. Tamam. Hemen kapadık. Gidelim hemen bir büyü masamızı da yapalım. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Kitabımızı yaptık. Elmaslarımızı da aldık. Tamam. Büyü masamız hazır. Gördüğünüz gibi büyü masası. Bir de bunun için bir yer de yapalım bir. Şuraya yapalım. Şurası güzel. Zaten aydınlatıyor bu etrafı. Tamamdır. Bir tane yedek kapı yapalım. Kapımız yok. Bir tane de kapı yapalım. Kalkan yapıyorduk yanlışlıkla ya. Kafamız gitmiş. Şöyle bir koyalım. Tamam. Şöyle de. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.